Arkadaşlar bugün birlikte Hatay'dayız. Selim burada, kuzenim Selim. Bu Süleyman.
Ben burada benim işim fazla arkadaşlar.
İboş kazıyor. Arkadaşlar burası Hatay. Hatay Gaziantep. Arkadaşlar. Geleyim mi Selim? Sallanalım. Bir sürü çiçek var arkadaşlar.
Video çekeceğiz böyle.
Çekiyorum sana. Ya dur, ben de geleceğim biraz dur. Hem sallanalım. Çok güzel.
Video
Şuradan balkon.
Orada.
Bir katlı babaannemin evi.
nasıl çekecektik biliyor musun?
Arkadaşlar Ankara Hatay normalde 7 saat sürüyor eğer böyle dinlenirsen falan.
Bir şey diyeceğim.
Eğer normal dinlenmezse sabah çıkarsan yola 5 saat sürüyor.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu arada böyle bir video çekmeyecektik.
<laughs> Çekecektik.
Hayır.
Arkadaşlar burada mavi, mor, sonra pembe çiçek, ondan sonra sarı, bir sürü renkli çiçek var.
Arkadaşlar şaka işini yapıyor.
Ay.
Selim uçtun. Arkadaşlar ben size bir bahçe gezdireyim. Burası babaannemin.
Ya.
Arkadaşlar burada sadece toprak varmış. Buraya
Önüme geç. Önüme geç. Önüme geç.
hayır, önüne geç. Önüne geç. Arkadaşlar eskiden burada biz yok, daha doğmamışız. <laughs> Burası sadece toprakmış.
Düştüm arkadaşlar. Salıncaktan düştüm arkadaşlar.
Kupkuruymuş her yer. Sonra babaannemle Süleyman dedem buraya çiçek, ağaç falan dikmişler ve bu hale gelmiş. Ve babaannem burayı hortumla falan suluyor. <laughs> Suluyor. Bize suluyor bazen.
<laughs>
Hortumla falan suluyor arkadaşlar.
Wow.
Arkadaşlar Selim uçtu.
Çektim uçtum ama.
Selim bugün galiba Ortanca Süleyman gelecek.
Ne zaman?
Evet, ortanca Süleyman geldi.
Bugün. Dün annem dedi ki boş dedi ki ben çok sıkılıyorum. Ortanca Süleyman ne zaman gelecek yarın dedi annem. Arkadaşlar bir sürü Süleyman var. Ortanca büyük küçük falan sayıyoruz biz.
Oh.
Bir sürü Süleyman ismi var. Bak şuradaki Süleyman Asaf. Sonra bir tane daha Süleyman var. Bir tane büyük Süleyman var. Bir tane de Süleyman dedem var. Ama o öldü.
Bir tane de ortancı Süleyman var.
Evet, ortada Süleyman buraya gidiyor bu.
Evet.
Evet. Wow.
Selim uçup duruyorsun de. Bir sürü Süleyman var arkadaşlar burada. Bir Süleyman.
Abla, bayrağımızı asabilir misin?
İki Süleyman.
Geçen gün asamamıştık.
Üç Süleyman.
Assana bayrağımızı. Bayrağımızı as. Senin görevin.
Hayır ben asamam. İstemiyorum. Elimi kirletmişsin. Evet.
O da senin görevin.
<laughs> Burada bir sürü böcek oluyor arkadaşlar. Tek biz varız arkadaşlar burada.
Ama ben hep kazı yapıyorum evde.
5 tane amcam var.
Bu ne işi var?
<laughs> Arkadaşlar tek biz yokuz yani, amcalarım da var.
Zaten düzeltirim.
Şuradaki Süleyman Asaf.
Ya onunla uğraşma.
<laughs> Benim Süleyman Asaf, o da Bursa'dan geldi. Aa arkadaşlar.
Ver ben Yapayım.
<laughs>
Ben yapacağım.
Ayağım kirlendi be. Ay. Bana...
Oraya kırmayacağım.
<laughs> Arkadaşlar yardım. Böyle kaldım.
Oraya kırmayacağım.
Ne oldu? Süleyman?
Kırmayacağım.
Ne oldu, gel.
Al ya.
Kürek.
Senin böyle kaldım. Hadi ayakkabılarımızı çıkaralım, böyle duralım.
Ben de öyle demiyorum.
Ne?
Aa, ikimiz beraber aynı anda atlayalım mı?
Hayır, ben atlayamam. Senin benim şeylerimi getirsene.
O sert olmasın.
Terlik mi?
Ha.
Terlik.
Savruluk.
Ay.
Terliğin ucunu silebilirsen silsene.
Bileyim mi?
Ha, ucunu. Elinle siliyorsun.
Bir şey olmaz.
Elinle siliyorsun.
At.
Benim pislik şeyim var, hobim.
Fobin mi?
Benim pislik fobim var.
Fobin mi?
Ha. Oturduğum bir yer pislikse ikide bir onu çırpıp duruyorum. Oturuyorum temiz mi diye kontrol edip duruyorum gerçek. Dün dönerciye gittiğimizde öyle oldu.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar Gaziantep'in döneri yakıyor.
Video bitsin ya artık.
Hayır, bitmez. Arkadaşlar bitsin diyor bu.
<laughs>
<laughs> Tipe bak ya.
Çubukta
Çıktın bana.
kazmamız oldu.
Arkadaşlar biz video çektik. Short mi short mu? İşte ondan çektik arkadaşlar. Benim kanalıma gidip bakabilirsiniz. Çok garip. Çok garip şeyler. Samet Karataş'tan çektik. Şu İboş. İboş çekip Samet Karataş izleyip duruyor zaten. İboş onu düşürürsem bak kötü olur ha. Aa, ayağıma bitkiler geliyor ya.
Bu keskinci masa.
Arkadaşlar burada bir sürü bitki var. Gelin hadi arkadaşlara bahçeyi gezdirek.
Evet. Ben gezdirebilir miyim?
Bilmiyorum.
Al sen gezdir. Önü çek. Arkadaşlar şu an çekiyor.
Ay.
Yanları falan şuraları göster.
Bizim bayrağı.
Arkadaşlar bakın mor çiçek doğal. Şuna bakın. Mor çiçek. Mavi çiçek de oluyor. Yani şöyle. Arkamızdan biri geliyor sanki. Neyse hadi gel. Buralar var. Burada güzel. Arkadaşlar şöyle çiçekler falan var arkadaşlar. Her yer çiçek bitki. Arkadaşlar özellikle şu çok güzel. Ben şunu çok beğendim. <laughs> Evet, parmağımla sesler gidiyor.
Arkadaşlar kovamız vardı da.
Kova. Sen bahçeyi gezdir, dolan, gel. Konuşabiliriz.
Arkana bak. Eli var. Ablam nerede benim ablam?
Gezdirdin mi?
Evet.
Arkadaşlar gezdirip gelmişiz de. Aha! Bakın arkadaşlar şurada bir tane koparıp getireyim. Göstereyim şunu. Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Şu çiçeklerin güzelliğine. Bakın şurada mor, pembe, mavi. Minik maviler çok nadir görüyorum ben. Normalde burada var da çok nadir oluyor diye biliyorum.
Ya onlar
Sizin için bir tane vurayım. Benim demişim bulayım. Buldum.
Bence çamur banyosu yap.
Bakın. Şuradaki mavi çiçek.
Ay mavi çiçekleri ben çok severim. Ama.
Kaparıyor, kaparıyor, kaparıyor. Kara hindiba doluyor.
Aa! Kremli bal. Evet.
Aha bakın salyangoz.
Ne? Oo, salyangoz.
Hadi gidelim.
Evet, salyangoz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ya lütfen bana asar mısınız?
Zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.